Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Grand Emprise iki oyununa ilk bakış yapıyoruz arkadaşlar. Macera, aksiyon, hayatta kalma, craft üzerine kurulu bir oyun. Ee, elimizde bir taşımız, yiyeceğimiz bulunmakta. Şimdi şu yeşilliği, şu etrafı yaymaya çalışıyoruz. Öyle öyle ilerleyeceğiz. Portallardan geçeceğiz. Değişik dünyalara atılacağız. Fakat elimizdeki taşla Ee, şu ağaçları falan kıramıyoruz. Çok ilginç bir şekilde. Şimdi oyunda <clears throat> e, şu sağ tarafta kalp gibi bir şey çıkıyor. Bu yeşil alandan çıktığımızda kalbimiz atmaya başlıyor ve belli bir atış hızına ulaştıktan sonra yavaş yavaş canımız düşmeye başlıyor. Tab tuşuna basılı tutup craft yapabiliyorsunuz. Ki şöyle yapacağım. Ee, bunun için ne lazım? Hmm. Tamam, ayarlayacağız. Hepsini yavaş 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 hepsini ayarlayacağız. Campfire da lazım bize. Gerek yok. Ha, oksijen için. Şunu yapmamız lazım. Yıkmak için X'e basıyoruz. Oyunu kavramaya çalışıyorum da. Bu ne mesela? Tamam, böyle böyle ev gibi bir şeyler yapacağız. Bu neymiş? Ha, şöyle büyütebiliyoruz alanı. Evet, böyle büyütebiliyoruz. Ve büyütelim bakalım. Şuralarda bir şey yapamıyoruz. Ağaçlar yeşermeye başladı. Daha da güzelleşmeye başladı. Ee, şuraya da koyabilecek miyim? Koyamıyorum nedense. Şunu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Şimdi C T L'ye bas dedi biraz önce bana. Bastım ama hiçbir şey olmuyor. Elimizde hiç oksijen şeyi yok. Şunun büyümesini bekliyoruz. Bu da büyüdü. Şimdi Şunu öyle bir şey yapmamız lazım ki. Evet, ağaçlar falan yeşeriyor. Etrafı yeşillendireceğiz. Öyle öyle ilerleyeceğiz. Bunları toparlayamıyoruz. Bunu toparlayamıyoruz. Bunu hala yapamadık. Bunu nasıl yapacağız? Yani taşla da yapılmıyor. Şunu yapmamız lazım bizim. Şurada yaratık var. O yaratıktan nasıl kurtulacağız bilmiyorum. Taşları nereden bulacağız acaba? Sıkıntı orada. Şöyle etrafa bir bakınmak lazım. Bu taşları kırabiliyor muyuz? Evet, kırabiliyoruz. Güzel. Elimizdeki taş da hasar alıyor. Zor çıkıyor biraz. Yeter herhalde ya. Şimdi şunu yapmamız lazım bizim. Ee, şunu da şöyle koyalım. Güzel. Bunu da yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Şimdi bu yaratık bize saldırıyor. Ee, ama hepsini ayarlayacağız. Hepsini ayarlayacağız. Şunu yapacağız. Vura vura yapıyoruz en sonunda. Ee, bunun için dört tane taş, odun, fiber. Ee, odunları şu ağaçlardan şey yapacağız da. İyi. Kazmayla daha çok şey çıkartabiliyoruz artık. Şimdi bizim odun bulmamız lazım. Aman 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 aman. Aman uzak dur ya Rabbi. Bunu kıramıyoruz. İlla yumrukla kıracağız. Evet, kalbimiz atmaya başladı. Hemen şu içeri girmemiz lazım. Güzel. İyi gidiyoruz şu an. Şu an için güzel gidiyoruz. Şunu da bir toparlayalım. Ee, şunu da şöyle bir Süper. Orada gelişe dursun. Biz de şuradan ağaçlarımızı rahat rahat kıralım. Çok güzel. Şimdi bize balta lazımdı. Bunu niye yapamıyoruz? Heh, şimdi oldu. Şundan yapmak lazım. Yine fiber lazım. Ayarlayacağız onu da. Şimdi ağaçları kesmek için hemen geri dönmemiz lazım. Şimdi biraz fiber. Bunlar rastgele oluşuyor galiba. Beriler. Şunu da alalım. Ee, şuradaki ağaçları büyütebiliriz. Daha bir güzel şöyle. Süper. Bayağı bir toparlamak lazım. Şunlar fiber oluyor. Ee, ve yiyecek çıkıyor. <clears throat> Ona göre büyütme işlemi yapacağız. Şimdi bizim bir tane de artık saldırabilmemiz için bir şeyler üretmemiz lazım. Mızrağımızı da ürettik. Envanteri neyle açıyoruz? Böyle açıyoruz. Buradan şununla şunu değiştirelim. Bakalım. Güzel. İlk önce şunu halledebilir miyiz diye düşünüyorum da. Şu büyüsün, devam etsin. Ee, biraz yemek lazım. Bir tur daha böyle yükseltip ona doğru gideceğim. Orada dövüşeceğim onunla. Acaba yiyebilir miyiz onu ya? Dur bakalım.
Güzel. Bu arada oyunda optimizasyon sıkıntısı var arkadaşlar. yedi yüz yirmi p'de oynarsanız daha iyi olur. Et çıkıyor. Güzel. Süper. Fakat fare eti gibi bir şey çıktı lan. Ben mi yanlış gördüm hocam? Şunu da ee, pikes. Şunu da yapalım abi. Bu neymiş? Hmm. Burada da planka dönüştürüyoruz odunları. Kalas yapıyoruz yani. Şunu alalım. Şimdi abi şu alan, yani böyle gideceğim, devam edeceğim. Şurada bayağı bir beriler meriler var. Böyle yapmak daha mantıklı geldi. Sonra burayı yaparız. Çünkü ilerlemem lazım. Alanı ne kadar büyütebilirsem o kadar iyi olur. Şimdi başka ne yapabiliyoruz? Campfire yapabiliyoruz. Sonra da yaparız. Başka bir şey açık mı? Öğrenme ağacımız var. Öğrenme ağacından da yavaş yavaş ilerliyoruz. Ee, campfire yaparsak güzel olacak bizim için. Şöyle. Bir yerlerde bir şeyler daha yürüyor. Karşıda var. Ee, onunla dövüşemem. Çünkü bu alandan çıktım mı kalbim hızlanmaya başlayacak ve bizim için sakıncalı bu. Şimdi burada dev var. O devi şu an için herhalde alt edemeyiz diye düşünüyorum. Şimdi, şimdi, şimdi ee, mecburen böyle koyacağız. O bayağı güzel oldu bu da. Tepelerde çıkmasaydı iyiydi yani. Bunlar burada bir kalsın. Bunları daha toparlamayacağım. Şu an yiyecek durumumuz gayet güzel.
Şöyle bir bakalım. Ee, tamam. Odun ayarlarız şimdi hemen. Nereden ayarlarız? Şuradan ayarlarız. Aha da şunu mesela. Envanterimizde ne oldu? Oyunda bir gariplik oldu. Dolmak üzere. Şimdi hmm, campfire bu neymiş? Herhalde bu envanter gibi bir şey olması lazım. Şunu şöyle yaparsak güzel olur. Yani depolama yeri gibi bir yer galiba. Evet, depolama yeri. Peki bunu böyle koyduğum zaman buradan çekebiliyor muyum? Hayır, illa içinden almam lazım. O çok kötü bir şey. Ee, tamam, şöyle yaparız. Bir tane de campfire şöyle koyalım abi. Şimdi ne istiyorsun sen? Ateşi yakabiliyoruz. Et pişirmek istiyorum mesela. Etleri şöyle koyalım. Güzel. Gayet tatlı bir grafiği var abi. Sevdim bunu. Şimdi bizim hmm, nereye doğru gitsek ya? Şu oksijen çiçeğini koymamız lazım. Şöyle şöyle ilerleyeceğiz. O etlerin piştiğini nasıl anlayacağız peki? Bir herhangi bir şey demiyor. Burada bir şeyler öğrenmemişiz. Hmm. Yiyecek durumu. Bu etler ne zaman pişecek peki? Herhangi bir ses soluk yok o konuda. Ha, pişti galiba. Evet. Nereye gidiyor peki bunlar? Üzerime mi geldi? Yok, üzerimde değil. Nereye geldi? Şu. Tamam. Tamam. Şöyle üstümüzü bir boşaltalım. Bunu böyle koyalım. Yeni bir şeyler yapabiliyor muyuz? Buna gerek yok şu an için diye düşünüyorum. Bu taşların üstüne falan çıkartabilir miyiz acaba böyle böyle? Büyük bitme oluyor gibi. Ben şu an için hiçbir şey yapamıyoruz ya. C T L'ye bas.
Şu çiçeği de alalım. Şurada hava boşluğu var gibi. İşte o değişik adalara falan gidebiliyor muyuz acaba? Yoksa öyle görsel şey mi? Şurada bir soru işareti var. Değil mi? Bende mi var bir şey? Yok, soru işareti gibi bir şey var. Aha, orada bir portal gibi bir şey açıldı. Bir dakika. Öyle öyle gideceğiz de. Burada portal gibi bir şey açıldı. Değişik bir dünyaya geçiyor. Burada soru işareti var. Ben mi yanılıyorum acaba? Orayı mı gösteriyor yoksa o? Yok, burayı gösteriyor. Burada ne var ki? Bir şey de olmuyor ama. Bayağı bir yaratık oldu şu çevrede ya. Bunları halletmemiz lazım. Portaldan içeri geçsek mi ya? Ya şurada yok, geçeriz geçmesine de. Kalbimiz oraya dayanır da. Nereye geçiyor abisi? Wow, çok güzel yapmışlar. E, oğlum bayağı güzel. Şuraya bak. Şehir gibi bir yere geçmişiz. Ama niye içe şey yapamıyorum mesela? Giriş yapamıyorum. Acaba geliştirdikçe mi e, bu yeşil alanlara bu portalın devamı gelecek? O da olabilir. Ama gerçekten öyleyse. Aa, geçtik bir şekilde. Bir şekilde geçtik. Ben şunu alayım elimize. Luna Park gibi bir yere geldik. Bunlarda bir şeyler lootlayabiliyor muyuz? Yok. Yaratık sesleri alıyorum. Sol çaprazda. Mesela bu çiçek ne?
Binelim abi. Tepeden görelim. Aa bak bizim yaptığımız yeşil alan. Aa oğlum şu an burası Luna Park gibi bir yer mi yani? Bütün her şeyimiz orada. Bug'a mı soktuk biz oyunu acaba? Ya da böyle bir yer mi yapmaya çalışıyoruz? Evet, tüy aldık. Aa, oyunun mantığı çok değişik. Abi şu an kendi dünyamı da görüyorum. Başka bir yere de geldim. Çok ilginç bir şekilde. Neyse bu oyuna bir bakmak lazım yani. Tüyü aldık oradan. Burada bir şeyler var mı acaba? Giremiyoruz. Yaratıkların sesini alıyorum. O da kendi dünyamızda gezen yaratıklar büyük bir ihtimal. Bu oyuncaklara binebiliyor muyum? İçlerinde bir şey var mı? Binemiyoruz. Bunlara peki? Çok ilginç bir yerdeyiz ya. Buraya çıkabiliyoruz mu? Yok. Ne, neyse sadece tüy için geldik galiba buraya. Evet, kendi dünyamıza geri geçtik. Ha, portalın arkası önü var. Evet arkadaşlar, ee, videoyu burada kapatıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Değişik, ilginç bir oyun. Alıp deneyebilirsiniz. Demosunu da benim gibi oynayabilirsiniz böyle. Değişik bir atmosfere sahip, değişik bir e, yapısı var. İçeriği var. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.